Ben hamsterım.
O nedir ya?
Bu ne? Of be maşallah dudaklara bak.
Bu ne lan? Anana.
Oha. O ne lan? Hamster.
Oğlum hamsterın tipi çok iyi değil mi ya?
The prophecy is true.
Of, of inşallah temel değildir de evde kala kala.
神の言語か。
Of.
Amanın tipini s**eyim seni. Onun tipine bak onun. Onun tipine bak. Dallara.
Allah Allah.
Alsam mı ne o ya?
Aga bir hamster'a niye 31 çekiyor musun sen diye sorarsın.
Para.
<laughs> Çok... Hayvan mı bu? Lütfen götür bunu. Arkadaki ne diyor? Yeni karakter açıldı.
Dayının kamera her an aşağı inecek gibi değil mi?
Evet ya. <laughs> Burada da şey girdi. Gülümsemeler.
Okay.
Abi sen YouTuber mısın?
Göz kırpan kaybeder. 3, 2, 1 başla.
Tamam kazandım.
Başla.
Bunu bir manyakla girdin yalnız, haberin olsun.
12 seconds later.
Göz kırpan kaybeder. 3, 2 3, 2, 1 başla. İyi misin? Göz kırpan kaybeder. 3, 2, 1.
Ay ne yaptın reis?
Kaybeder. 3, 2, 1. Kırpan kaybeder. 3, 2.
<laughs> Abi bu nasıl bir tükürme ya? Musluk açtı oğlum adam.
Ne? Oha Ronaldinho. Ne yapıyorsun?
Pardon kardeşim.
Nasıl
Ay, yeni gördüm. Çok kötü.
Çok kötüydü oğlum ya.
Parça atmış amına koyayım.
Ay.
Senin yayında delay mi var abi?
Oğlum Bende bir sıkıntı var bu arada.
Bayağı delay var.
O droplar girdi ya.
Oğlum ben bir şaka yapıyorum 10 dakika sonra gülüyor chat amına koyayım. Ben de
Evet, delay geç geliyor.
Adam duyuyor lan. Geçsene video yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Alo! Uyan a**ım uyan. Uyan da
Kalpler.
12 o'clock midnight.
<laughs> Çok iyi.
3:28 a.m. 8:01 p.m.
Bu ne lan?
Ne yapıyorsun?
Day 2.
Onur'a benziyor.
Day 4.
Ne yapıyorsun 40 dakikadır? Geç artık.
Команда X. Циклоп.
Çok iyi yapmış ya. Öyle aklıma geldi açayım dedim. O fare olayı öyle yani.